Arsuz Gözcüler Mahalle Muhtarı İş İnsanı Züher Ekenel'in oğlu Arsuz Gözcüler Spor Teknik Direktörü Mert Ekenel, İş İnsanı Ali Kirmit'in kızı Edebiyat Öğretmeni Uzman Kalemler Kurs Merkezi ortağı Ecem Kirmit'le hayatını birleştirdi. Uzun yıllar hafızalardan silinmeyecek kadar güzel geçen düğün törenine C H P Hatay Milletvekili Mehmet Güzel Mansur, Gökmeydan Eski Belediye Başkanı Necim Bozkurt ile Gözcüler Eski Belediye Başkanı Necmettin Güler, C H P Arsuz İlçe Başkanı Necdet Kıyılı, bölge muhtarları ve iş ve siyaset dünyasından önemli birçok isim katıldı. Arsuz Alyans Düğün Salonu'nda gerçekleşen düğün töreninde davetlilerle yakından ilgilenerek örnek ev sahipliği yapan Edibe Züher Ekenel ile Yıldız Ali Kirmitçi çifti düğün töreni boyunca hem evlatlarının mutluluğunu dostlarıyla paylaştılar hem de doyasıya bu güzel günü kutladılar. Ecem Kirmit ile Mert Ekenel çiftinin eğitim ve spor dünyasından meslektaşları ile dostlarının yoğun katılım sağladığı düğün töreninde coşku bir an bile dinmedi, sahne bir an bile boş kalmadı. İşlerinde başarılı ve çevrelerinde çok sevilen iki ailenin fertleri eğitimci Ecem ile spor adamı Mert Ekenel çiftinin tüm masaları gezerek davetlileri selamladıkları anlarda ise yakınlarının duaları oldukça anlamlıydı.
شبت بطلوعي نارها يما الحب يما محبوبي جواته شاوي يا.
Evet, halayla devam ediyoruz. Arkadaşlar halay tuttu. Haydi bakalım. Ey can ey can ey can ey, işte meydan ey, iyi günün dostu, dar günde haney, zor günde haney. Ey can ey can ey can ey. Haydi. Kara taş mı, yanır mı buna canda, yanır mı har yaşının, korkudan öpersen mi? Yanır mı kara taş mı, yanır mı buna canda, yanır mı har yaşının, korkudan öpersen mi? Yanır mı oy nesi, nesine kurbanım yar, sesine hastanım, gel beni son sesine oy nesi, nesine kurbanım yar, sesine hastanım, gel beni son. Güzeller içinden bir seni seçtim.